Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta ne? S T, hani Survival Games S T Heroes. Survival Games Heroes oynuyoruz. Ee, chestler nerede? Ve map'in adı, map'in adını bilmiyorum. Ee, oyun başlama başlasın. Ah. Ben de anlatayım. Ha. S T dört X Max. Burada Survival Games dörtteki rotama gideceğim. Ama tam karşımda rota. Ve evet, bu oyun şimdi kimseye vuramıyorsun. Ee, e, şimdi kimseye ciklere vuramıyorsun. Bir, bir kapalı şu an. Zaten altta da yazıyor disabled diye. İlk başta sana böyle bir kılıç veriyor. Sonra şu kapatayım, uyanıklık yapayım. Oba. Ee, sonra seni bir versus bir arenalarına koyup veriyor. Atıyor. Bir versus bir arenalarında kapışıyorsun. Eğer yenersen final maçına kalıyorsun. Ee, ben de ilk defa oynuyorum. Çıkartabilirsem inşallah. Ve son otuz saniyede mi ne ee, şey oluyor. Ee, seni bütün cezayı yenilemiyor seni diyorum. Ben o yüzden son otuz saniye en ortada bekliyoruz. Bekliyorum. O yüzden ortadan çok uzaklaşmıyorum. Burada yok. Hiçbir şey yok ya. Ha, chest. Of. Şimdi ortaya koşalım biz. Çık buradan.
elli saniye kaldı. Ortaya koşacağım. Veya öleceğim. Yani öleceğim dediğim. Aynen kırk saniye. Orta nerede? Ortaya koş. Chestler yenilendi. O süper. Şimdi tak. Bunları istemem. Bir bakalım. Evet. Şunu da açarsam. İyi olan kazansın bakalım. on iki de taş. Ee, beyler. Adam noob. Benden de noob. Oha, adam uçuyor. G G. Video çıktı beyler. Hmm. Bu da bir işe yaramadı. Olsun. Şunu keseyim. Oha. Ölürsem de ne yapayım? Evet arkadaşlar, öldüm ama ne yapabilirim? İlla kazanmam gerekmiyor ve sonlardan kaçıncıymışım? iki, dört, altı, sekiz, dokuzuncuyum. Olsun. Benim için başarı yani. Ee, ki ilk oyunum. İlk oyunum olduğu için videomu, videoyu atacağım. İki kanalda da olacak. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Bye bye. Oyun Team'lerle görüşmek üzere.